Sen geliyor. Burayı yeneriz bu arada. Taric varken hayatta yenilmeyiz.
Lucian geliyor. Lucian burada. Geldim geldim geldim.
Bana flash atacak. Ölmem.
<laughs> Oh shit.
<laughs> Ya oğlum biz kaçın kurasıyız? Ben anlamıyorum bak bu insanları Karan.
Oğlum. <laughs> Abi böyle bir oynayış yok anasını ya. Aa my bad.
Int ya. Vallahi. Çiçek int. Kusursuz.
Güzel.
İyi abi, sen kesiyorsun, güzel.
Biraz uğraş tutalım şurada da. Gel de keseyim seni. Gel de keseyim. Anti anti. Baited bitch.
Ben çıkış yapıyorum burada.
Ben dedim çıkalım diye ama siz kötü bir sona gittiniz hep beraber.
Kanka.
<laughs> Kanka. Ee?
Kanka. Giriyorsun, son smite'ı koyuyorsun. Tamam mı? Bu sporu yapıyorsun.
Hiç atmadım smite ya. Onların alma şansı olmasın diye. Ama siz aldınız herhalde sonradan.
Çok mantıklı. Kanka şunu resetletmeye çalışıyor.
Kanka <laughs> öldün sen.
Aa! Kanka ama.
Şimdi adamın kandıra... Allah kandıramaya... Ya gerçekten koşuyor musun buraya ya? Abi Akali yani Hecarim neden koşuyorsun abi çalıya? Neden neden ya?
Tepim var, geliyorum. Tamam, güzel.
Rootladım da flashladım. Kanka biraz deep oldu sanki ya. <laughs>
Yok ne, estağfurullah.
Öyle gözüküyor şu an ya. Sende adam.
O ne a**ayım?
<laughs> Yani öl- ölme konusunda bir ilke şey açtın ya yine. Nasıl bir ölüştü o?
Word bu arada. Bayağı Word de.
Ben Draven'ı tutarım ama şöyle bir şey var. Birkaç kişi aynı anda tutmam lazım. Bu adam, bu adam, bu. Şu an adamların öldürmesi gereken sadece bir kişi var. Ben. Böyle mesela.
Hayda.
Öldün sen.
<laughs> Bot lane gelip. Oh shit.
İyi yeter, birebir flash'ı da yok.
Kaçamayacağım ya. Okey.
Devam ettim buna da. Bakayım yakalayacağım mı? Yok, yakalayamıyorum abi adamı. Gerçekten mi ya?
Ya oğlum ne yapıyorum anasını satayım. Ne? Oğlum bu ç- Aa bak bu karakterleri <laughs> dengeleyin ya. Oğlum niye o kadar fazla vurdu? Oha.
Soru cevaplıyordum. Oy ne vurdum lan? Burayı da trolledik.
Gelebilir, hiç belli olmaz bu herifin sağ solu ya.
Ah, harcamıştım ya tüh. Helal.
Ağır lane bullying oldu.
Öldüm ben.
Bir daha, bir daha bana el kaldırmayın, tamam mı? Sakın.
Yok mu arkadaşlar? Yuh. Yuh yani gerçekten yuh. Ne oldu bana lan? Abi yok ya.
Ah, kes onu. Nice.
Hay ananı be. Kaç milyon keseceğim altı olmak için be. Puh!
Cringe Ashe. Şuradan ulti atacak. Hı, kovaladık da öldük galiba ya. <laughs>
Oh, what? Aa, what? Oğlum daha fazla vururum gibi düşündüm ya.
Attım ultiyi, ne yapayım?
Ama sen de kesmeye çalış. Oha lan, nasıl öldün? What the fuck? Çok fazla vurdu. Dururlarsa geliyorum da.
Ah, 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 no.
Kanka. Amına tam yazı yazarken. Kanka.
Aslında kötü durumda değil. üç eşyası var ama.
O direkt salon direkt.
Direkt geç. Ha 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 diyor gerizekalı ya.
Ay canım benim, kıyamam.
Başkan heal'la bizi mesela. Ama bu çocuk ne deme içiyor böyle, bu ne ya?
<laughs> Okey. Bitkinim var aslında da. Peanut nerede ya? Kanka sen Q'yu öleceksin şimdi bak. <laughs> Q'ya ben öldüm. Ya of, çok sinir oldum bak ya. <laughs> Vay be.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?